Ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ha o zaman nedir? Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alarak ahlakımızı onun ahlakıyla güzelleştireceğiz. Ahlakını güzelleştirmeyen bir davetçi davetçi değildir. Davetçi değildir. Bir cenazeye gittik. Zikrettim mi bilmiyorum. Kısa ve öz. Yani adama bir arkadaşımla gittik. Davetçi. Nasıl bir davetçiyse subhanallah. Dediler ya, dedi bu ölen kardeşimiz namaz kılıyor mu? Hocam dediler ya cumadan cumaya işte bazen terk ediyor işte bayramdan bayrama, Ramazan'dan, Ramazan'dan Ramazan'a vesaire. Dedik bu adam kafirdir. Ben buna dua etmem. İnanın adamı orada döveceklerdi. Ucuz kurtulduk orada. Dövecekler adamı. Öyle olur mu ya? Bu ihtilaflı olan bir mesele. Sen nasıl tekfir edersin? Adam inkar etmiyor. Kaldı ki bu ihtilaflı olan bir mesele. E artık var ya o adamdan sittin ayet, altmış tane ayet, yüz tane ayet, binlerce ayet okusa almazlar. Niçin? Çünkü nefis devreye girdi, nefis. Nefis. Hikmetle davranacaksın. Hikmetle. Olmaz. La ilahe illallah. Kultum enne hâzâ. Kul ya Muhammed. İşte bir onlara musibet dokunduğu zaman, bu mağlubiyet tattırdığı, e, tattıkları zaman işte sahabe vefat etti, şu şehit oldu. Dediler ki ya niçin bu mağlubiyet oldu? Enne lene hâzâ. Enne hâzâ. Kul ya Muhammed. De ki onlara huve min indi enfusikum. Bu mağlubiyet sizin yapmış olduğu amellerden kaynaklandı. Çünkü size tepeyi bırakmayın dedi. Ganimet sevgisi kalbinize girdi ve orayı bıraktınız. Yani zannettiniz mi Resul o ganimetlerden size vermeyecek? Öyle mi? İşte inde enfusikum. Enfusikum. Dolayısıyla bir musibet böyle boşuna gelmez. Bu depremler, bu afetler, bu savaşlar gelmez. Min indi enfusina. Ya Allah diyor ki şirk. Koşmayın, şirk koşuyorlar. Zinayı yasak edin, serbest. Faiz serbest. Yani Allah'ın hangi emir ve yasakları hayatımızda mevcuttur, devletimizde? Değil mi? Bunları bir düşünüp tefekkür etmek gerekiyor gerçekten. Kurtuluş istiyorsak bunlara dönmemiz gerekiyor.
Güncellenmemiz gerekiyor. İslam hayatımızda hakim olması gerekiyor. Emir ve yasaklara dikkat etmemiz gerekiyor. Ondan dolayı düşünün Allah diyor. فَاَعْتَبِرُوا يَا اُلِي الْاَلْبَابِ. Akıl sahipleri ibret alın Allah diyor. Ufak bir misal. Nasıl alalım ya Rabbi? Şu dağların nasıl dikildiğini. Ufak bir misal. Şu dağların nasıl dikildiğini, şu uçsuz bucaksız kainatın nasıl direksiz bir şekilde inşa edildiğini. Dikkat edin. Aynı su, aynı toprak, aynı yer olmasına rağmen ayrı ayrı bitkiler, ayrı ayrı meyveler, ayrı ayrı sebzeler, ayrı ayrı envai çeşitler. Değil mi? Oluyor. Aynı su, aynı toprak. Patates ayrı, domates ayrı, vişne ayrı, portakal ayrı, elma ayrı, ayrı ayrı. Biber ayrı, ayrı tat. Bu ne gösteriyor biliyor musunuz? Bu Yüce Allah'ın kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin ve meşiyetini gösteriyor. Ey insanlar! Apaçık, aynel yakin, gözlerinizle bunları görmenize rağmen kulluğunuzu ne, neden benden başkasını yaparsınız? Sizi yaratan ben değil miyim yahu? Yaşatan ben değil miyim ya? He? Dileseydim sizleri taş yapmaz mıydım? Ağaç yapmaz mıydım? E bela ya Rabbi yaparsın. O zaman efela ta'qilun? Aklınızı kullanmayacak mısınız? Efela teşkurun, efela tu'minun, efela tetevekkelun. Neden böyle yapıyorsunuz? Dönün bakalım. Dönün. Bazı alimler diyorlar ki Müslümanlar dinlerini yaşamadıklarından dolayı